Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Taraklı tatile geldik. Şimdi size ee, buradaki şey göstereceğim. Aşağıda havuz var. Orası da havuz. Evet arkadaşlar, burası da evimizin termal havuzu. Şimdi size e, buradaki her şeyi göstereceğiz. Ben e, hep evde video çekerdim. Artık burada video çekeceğiz. Ve şimdi size birazdan burada termal suyla dolduracağız ve ama aşağıda e, havuza inmiştik. Biz orası yarım saat sonra açılacakmış, temizlik varmış. O yüzden hmm, size ben başka bir şey yapacağım. Burayı şimdi gireceğiz ama e, burası bitince şu an burasının temizliği bitti. Şimdi suyunu dolduralım buranın. Şimdi havuzumuzun havuzumuzun suyunu, suyunu dolduracağım. Ay bu çok sıcakmış. Dolduralım bunu. Bu yer, bu su yer altından geliyor. Şimdi size bakın. Size olacak harika şeyler yapar. Bakın. Oho. Oho. Şu anda size çok güzel şeyler yaptı. Oho. Şu an dönüyorsun. Çıkarıp döndükten sonra görüşürüz. Bay bay. Evet, evet arkadaşlar, havuzumuz dolmaya devam ediyor şu an. Sıcak sıcak şu an. Şu an yıkanıyor. Bu havuz çok güzel duş alacağız.
Sarılıp yatmazsam uyku girmez gözüme. Dünya gözümde değil olmuşum.
Çok heyecanlıyım. Havuzumun yarısı doldu.
Kuş sütüyle beslerim seni, mis yerine koklarım seni.
Evet arkadaşlar, su, suyum doldu. Ben şimdi babamla keyif yapacağım. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Birazdan başka bir yerde görüşürüz. Bay bay. Durun durun durun. Size bir şey göstereceğim. Şimdi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an size çok çok yeni bir şey göstereceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
İçeri çek beni, tut kolumdan.
Bakın arkadaşlar, şimdi kapatacağım.
Başardım.
Çek götür beni diye içine çek beni.
Evet arkadaşlar, suyumu birazcık kızıştım. Ve şimdi şimdi e, su sıkmamı istemiyorsunuz. E, like atın ve abone olun. Ama bakın, son olarak son kez söylüyorum. Eğer abone olmazsanız ben olursunuz. Bay bay.
Diye içine çek beni.
Evet arkadaşlar, bugün tatilimizin son günü. Birazdan hazırlanacağız, gideceğiz. <coughs> Yine bir tatil videoda. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Bay bay.